İçki adamı deli eder. Delinin ne yapacağı malum değildir. Delileri Allah sevmez. Onlar makamı arafta kalırlar. Yani hasta olarak Allah halk etse bile ibret olarak beşeriyete makamı arafta kalır. Onun için paranla deli olmaya kalkma. İyi şey değildir. İçme. İçme. Ben sana bir içki tarif edeyim, onu iç, hiç ayılmazsın. Daha Cemalullah'ı görünceye dek. İkinci sefer ona bayılırsın. Aşk-ı ilahi şarabını iç. Ben meye tövbe etmezem, ağyar elinden içmezem, kudret eline sun bana, dolu dolu peymaneler. Allah'ın kudret elinden isteyin, aşk-ı ilahi isteyin. Ondan sarhoş olur. Babacığım bırak öyle şeyleri, pis şeyleri bırak öyle pis şeyleri. Sigarayı da söndür, içme. Bak ben günde 5 vakit içiyordum sigara. 5 vakit sigara içerdim ben. Bir namaz kılarken içmezdim, bir Kur'an-ı Kerim okuyorum. Tefsir okuyan daha içerdim. Kitap yazarken, tefsir okurken, dini kitap okurken yakarım bir taraftan böyle bir söndürür. Evin içi böyle duman olur. Bizim anam benim dumanımdan zavallı ona da eziyet cefa alıyorum. O içmiyor çünkü. İçmeyene çok eziyet cefa olur. Sigara dumanı. Bırakın sigarayı. Tövbeleri Allah kabul ediyor çünkü. Ramazan'da ağzı oruçlarının duası kabul olur. Kötü alışkanlıklar varsa tövbe edin Allah'tan. Şu isteyin Allah'tan. Daha bunu söylüyorum.
Ya Rabbi.
Kötü alışkanlıkları bırakın. Kötü alışkanlıkları. Bırakın öyle şeyleri. İçmeyin ya. Ne olacak yani? Cenab-ı Hak güvenin Allah-u Teala sana. Yardım eder. Aa, nedir bu? Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina.